Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol tarafından ilan edilen ve 6 saat sonra yürürlükten kaldırılan sıkı yönetimin yol açtığı siyasi kriz sürüyor. Güney Kore Devlet Başkanı Yoon'un azil oylaması yapılamadı. Ulusal Meclis, muhalefetin Yoon'un görevden alınması için sunduğu azil önergesinin soruşturulmasını öngören yasa tasarısını oylamak üzere toplandı. İktidardaki Halkın Gücü Partisi milletvekillerinin 3'ü hariç tamamı oturumu terk etti. Meclis Başkanı Woo, oturuma katılan milletvekillerinin sayısının 200'ün altında kalması ve yeterli sayıya ulaşılamamasıyla oylamanın yapılamadığını duyurdu. Azil önergesinin geçebilmesi için iktidardaki Halkın Gücü Partisi'nden en az 8 milletvekilinin desteği gerekiyor. Güney Kore'nin başkenti Seul'de bir araya gelen vatandaşlar, Başkan Yeol'ü protesto etmek için düzenlenen gösteriye katıldı. Katılımcılar, Yoon Suk Yeol'ün görevden alınmasının başarısızlıkla sonuçlanmasını protesto etti. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ve ABD'nin 47. Başkanı seçilen Donald Trump, Fransa'nın başkenti Paris'te Rusya-Ukrayna savaşını ele aldı. Macron ve Trump Paris'te Elize Sarayı'nda ikili görüşme için bir araya geldi. Daha sonra Zelenski de bu görüşmeye katıldı. Zelenski yaptığı açıklamada Trump ve Macron'la Elize Sarayı'nda çok iyi ve verimli bir görüşme yaptığını ifade etti. Halkımızdan, sahadaki durumundan ve adil bir barıştan da bahsettik. Birlikte çalışmaya devam etme ve iletişimde kalma konusunda mutabık kaldık ifadelerini kullandı. İrlanda'nın başkenti Dublin'de Filistin'e destek amacıyla yürüyüş düzenlendi. İrlanda Filistin Dayanışma Derneği'nin organize ettiği yürüyüş, İrlanda Parlamentosu önünde düzenlenen gösteriyle sona erdi. Yüzlerce kişinin katıldığı yürüyüşte Filistin'e destek amaçlı nehirden denize, Filistin özgür olacak ve şimdi yaptırım zamanı sloganları atıldı. Göstericiler İsrail'e karşı uluslararası yaptırımların uygulanmasını talep etti. İngiltere'de Dera fırtınası nedeniyle kırmızı alarm verildi. Galler ve Güneybatı İngiltere'de 3 milyon kişiye evde kalmaları uyarısı yapıldı. Meteoroloji Ofisi şiddetli rüzgarlar için kırmızı alarm verdi. 55 binden fazla hane elektriksiz kalırken ulaşımda büyük aksaklıklar yaşandı. Heathrow Havalimanı'nda birçok uçuş iptal edildi, bazı seferler Almanya'ya yönlendirildi. İtalya'nın dünyaca ünlü La Scala Tiyatrosu'nda yeni sanat sezonunun açılışı protestolar eşliğinde yapıldı. Milano kentindeki tarihi sahnedeki yeni sezonun ilk temsili öncesinde Meloni liderliğindeki sağ koalisyon hükümetine ve İsrail'in Gazze'ye saldırılarına tepki gösteren savaş karşıtı aktivistler farklı protestolar yaptı.
Dominik Cumhuriyeti'nde 9,5 ton kokain ele geçirildi. Santo Domingo eyaletinde bulunan limanda yürütülen kapsamlı operasyonda biri boş, diğeri muz yüklü iki şüpheli konteynerde 320 çuval içinde saklanmış 9,5 ton kokain ele geçirildi. Yetkililer konteynerin Guatemala'dan geldiğini ve Belçika'ya gitmek üzere yola çıktığını belirtti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.